Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir kamu spotu diyelim. Kamu spotuyla karşınızdayım. Bu videoyu özellikle paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü belki bu videoyu çekmeme sebep olan birkaç insan, nasıl insansa yani onlara ulaşabilirsek, bu videoyu görür de ulan oraya ben de çöp atmıştım diyebilen birisini bulabilirsek, bu işleri yapanların şöyle %3'ünü de kurtarsak kârdır. Medeni bir dünyada yaşıyoruz. Medeni bir ülkede yaşıyoruz ve İzmir Bornova Küçük Park'ın hemen giriş kısmı, yani dolmuşların durup kalktığı yer ve çok zoruma giden bir durumla karşılaştım. Orada iki turist vardı. Sanırım karı kocaydılar. Şöyle kekik gözlü Japon veya Çinli. Bu çöpün uzun uzun videosunu çektiler. Resimlerini çektiler ve kadın hayretlerini gizleyemiyor. İkide bir oh my god, oh my god diyordu. Sanırım aman tanrım, aman tanrım diyor. Yani bu manzaraya şaşırdı kaldılar. Her neyse şu videoyu bir izleyelim. Çektim ben de hemen telefonumu çıkardım. Bu videoyu özellikle dediğim gibi paylaşmamız lazım. Buraya belediye, Bornova Belediyesi şöyle pet şişeye benzer bir kafes yapmış. Yani geri dönüşüme gidecek olan pet şişeleri, yani su içiyoruz ya, o şişeleri atmamız için. Bir de şişeye benzetmiş. Yani okuma yazma bilmeyen birisi de bunu şişe toplama merkezi görsün ve getirip içtiği suyun şişesini buraya atsın. Tek bir tane pet şişe yok. İnadına atmamışlar. Ha, içerisine 3-5 tane çöp olsa şişelerin içerisinde anlayacağım. 3-5 densiz 60 diyeceğim. Bu geri dönüşüm kumbarası ağzına kadar pislik dolu. Pislik dolu, yani gerçekten çöp de değil, her şey var içerisinde. Photoshop'tan yapmadım ben bunu, göreceksiniz biraz sonra. Tek bir adet pet şişe göremedim arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim. İnanılır gibi değil. Aynen şöyle orada da yazıyor. Dönüşüm seninle başlar. Kutuyu ezerek atınız. Pet kutuyu, pet şişeyi neyse. Üzerinde de büyük yazılarla bakın arkadaşlar, her türlü yemek kapları, pis poşetler, çöpler, sigara paketleri, hiç içerisinde tek bir tane pet şişe rastlayamazsınız. Tek bir tane yok. Şöyle siz de bakın, uzun uzun çektim ben videoyu. Sinek sarmış böyle böcekler, hamam böcekleri kaçıyor oradan oraya. İğrenç bir görüntü. Aynen. Pet şişeden başka bir madde atmayınız yazısını sanırım bu medeniyetsiz insanlar başka türlü anlamış. Şöyle bakın arkadaşlar. Tek bir tane, biraz sonra göstereceğim. Bu dönüşüm kumbarasının işte rezillik bu arkadaşlar. Hemen köşesinde 5 metre ilerisinde, 5-6 metre ilerisinde çöp konteynerleri var. Şu arabanın olduğu yer göreceksiniz şimdi. Arabanın hemen arkası arkadaşlar. Belediyenin koyduğu çöp konteynerleri var. Ona rağmen aynen gördüğünüz gibi burası küçük parkın hemen girişi.
Bu kumbaradan birkaç yerde daha var. Hepsi aynı şekilde dolu çöp. Turizmin merkezi yani İzmir'in göbeğinde Basmane Garı'nın önünde de var aynı böyle bir kutu kumbara. Onun içerisi de böyle tıka basa çöp doluydu geçen gün gördüğümde. Aslında belediyenin bunları kaldırması lazım. Yani olmuyor Türkiye'de arkadaşlar. Görüyorsunuz rezillik bu. Temizlik imandan gelir. Ha bu çöpü atan adama sorsam Müslüman mısın? Elhamdülillah der. İmanın var mı dese yumruğu gözünün üstüne vurur senin. İmanın varsa bu ne? Yoksa medeniyetinde mi yok senin kardeşim? Yani iman yok, tamam anladık diyebilirsin. Kardeşim ben öyle dine imana fazla takmıyorum. Bana ne dinden imandan diyebilirsin. O senin özgür iraden ama senin medeniyetin de mi yok? Ya kardeşim az ileride bak şu duvarın köşesinde çöp bidonları var. Az sonra bir video daha izleteceğim size. Hatta iki video izleyeceğiz. Japonya'daki çöp kültürünü göreceğiz. Adamlar kalkınmaya çöpten başlamışlar. Bu çöp işi bir kültür haline getirmemiz lazım. Okullarda çocuklarımızı, anaokullarda çocuklarımızı çöp üzerine eğitmemiz lazım. Yani evde başlayacağız. Evde ayrı tutacağız. Pet şişeleri, cam şişeleri çöpe atmadan önce evde çöp ayrıştırma yapma kültürünü yerleştirmemiz lazım bir şekilde. Sokaktaki zaten Allah'a emanet. Hadi evlerden başlayalım. En azından geri dönüşüme gidecek olan pet şişe vesaire bunları Japonların yaptığı gibi, Japonların yaptığı sistemin yani %3'ünü yapsak biz bu çöp işini çözeriz gibime geliyor. Utandım arkadaşlar. Evet. Bu kargada ne medeniyet var, ne din var, ne iman var. Ve hayatım boyunca bazı kez siz de demişsinizdir. Böyle birilerine hakaret etmek istediğiniz zaman kuş beyni deriz ya. Bugüne kadar söylediğim bütün o kelimeden dolayı bütün kuş camiasından özür diliyorum. Özellikle kargalardan özür diliyorum. Buyurun. Bu çöpü o geri dönüşüm kutusuna atan insan şunu izlesin ve şöyle aynaya baksın ve ben ne yapıyorum desin. Ona yetecektir. Evet. Kuş beyinli bu. Ve bu kuş beyinli, bu da insan beyinli. Bunu yapan insan, öbürünü yapan kuş beyinli. Arada bir hakaret ettiğimiz bir hayvan. YouTube kanalı olan. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aynen ekranda da gördüğünüz gibi dönüşüm seninle başlar. Bu çöp işini bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Evlerde çöpleri üçe ayırmamız gerekiyor. Aynı Japonya'daki gibi. Evsel atıklar, yani geri dönüşüme dönecek olan atıkları kesinlikle çöpteki her evde artık bunu yaygın hale getirelim. Çöp poşetleri kullanmaya başlayalım. Böyle çöp kovasıyla getirip çöpün içerisine çöp dökme kültüründen bir an önce uzaklaşalım. Şişe toplama kumbarasında bu çöplerin ne iş var? Buradan belediyelere de bir çağrıda bulunmak gerekiyor aslında bu tarz çöp kumbaralarını. Görüyorsunuz bir işe yaramıyor. İnat etmemek lazım. Artık kaldırmak lazım. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Temiz çevrede yaşama dileğiyle. Eyvallah.